Hepinize merhaba arkadaşlar, Çakma Mobil Oyunlar ikiye hoş geldiniz. İlk çakma oyunumuz Rafadan Tayfa Mahalle Meselesi. Plants versus. Zombies aynısı yapmışsınız. Güneşi gazoz kapağı ile değiştirmişler. Mahalleye neden Amerikan ajanları saldırıyor? T R T çocuğun bir oyunun çakmasını yapacağı hiç aklıma gelmezdi. Para nasıl eksiye ulaştı? Müziklerde zaten Rafadan Tayfa'nın müzikleri. Bir de su bölümü yapmışlar. Bölüm çeşitliliği yapmaya çalışmışlar. Bu oyunda gösterecek çok bir şey yok. Diğer oyuna geçelim. Reklam çıkmasın diye interneti kapat, bu sefer de oyuna girmedi. Mecbur reklamlara katlanacağız. Her çakma oyunlar videosunda illa Minecraft'ın çakması oyun olacak. Oturum aç basınca beni Minecraft'ın kendi sitesine attı. Bir sunucularda ne var bakalım? Bir an girecek sandım. Yaratıcı diyelim, oyuna başlayalım. Oha, aynısı nasıl yapmışlar? Minecraft birebir kopyalanmışlar. Bedrock aynısı, bunu Minecraft'ın yapımcıları görmesin. Bedava Minecraft oynayabiliyorsun reklamlara katlanacak kadar sabırlısanız. Çakma Minecraft'ın orijinal Minecraft'ın Google Play'deki indirime sayısından daha fazla. Diğer çakma oyunumuza geçelim.
Sıradaki oyunumuz Brawl Stars çakması oyun. Bu oyunu aranızda bilenler vardır. Öğretim aşaması çalmayın. Yorumlara oynamamı istediğiniz çakma mobil oyunları yazın. Bir de video fikri önerir misiniz? Öğretim aşamasının sonunda Boso robot vardı, onu da çalmışlar. Buraya da bunu Blow Pass eklenmiş. Bir dükkan kısmına bakalım, aynısını mı yapmışlar? Oyuna başlayalım, nasıl yapmışlar? Oyun çok kasıyor. Videoyu al çekime falan almadım, oyunun kendisi böyle. Bundan bot mu neden saldırmıyor? Bunlar saldırmıyor durmuyor, beni takip ediyor. Brawl Stars oyuna ilk başladığında önünüze bot çıkartıyor da buradaki botlar saldırmıyor. Bunu bilerek yapılan bir şey, altı yaşındaki Efe kendini iyi oynuyormuş, kimin hissetsin diye yapılmış. Bu oyun çok sıkıldım, bit size de videoyu bitirsen. Zafer mi, düşman hiç saldırmadı ki, bu ne biçim zafer? Bu videodan buraya kadar videoya like atıp abone olmayı unutmayın.